İyi akşamlar efendim. Türkiye'de üretenlerin ve çıkış yolunu bulanların kanalına hoş geldiniz. Üretmek önemli, ihracat yapmak önemli. Özellikle Avrupa pazarı ve dünya pazarlarına çıkış yolunu bugün İlknur Timur'la beraber arayacağız. İlknur Timur, hoş geldiniz. E, Tim Swiss e, danışmanlık kurucusu.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
İsviçre'den geldiniz.
Evet.
Ne güzel. Ama bugün e, İsviçre'ye, İsviçre'den önemli bir iş için geldiniz.
Evet.
Bu da hakikaten e, Türkiye'de, Türkiye'deki İsviçrelilerin de size ne kadar çok itibar ettiğini de e, geçen akşam hep beraber gördük, izledik, takip ettik. Öncelikle anlatır mısınız? E, çok ciddi bir organizasyon gerçekleşti.
Evet.
Organizasyonun ciddiliğinin sebebi de İsviçre'nin e, ikinci önemli kişisinin, ki Türkiye'deki ikinci önemli kişisinin de devleti temsilen sizinle beraber hareket etmesiydi.
Evet. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum beni tekrar davet ettiğin için buraya, bu imkanı sağladığın için.
Siz ürettikçe biz bunları anlatmaya devam edeceğiz tabii ki yani.
<laughs> Sağ olun. Evet, Salı günü böyle bir organizasyon yapmayı karar verdik. Aralık ayın başında. Dedim ki kurduğumuz şirketlere ve kuracağımız, yıl, yeni yılda kuracağımız şirketlere böyle bir teşekkür babında bir organizasyon yapmayı karar verdik. Öyle yola çıktık ve Başkonsol, İsviçre'nin Başkonsolosluğunda bu konuda davet etmek istedim. Kendisi sağ olsun İstanbul'da iki yıldır bulunuyor. Daha önce görüşmelerimde tanışmıştım ve kendisine telefon açtım. Dedim böyle böyle bir organizasyon yapıyorum, katılmak ister misin diye sordum. O da tabii ki dedi, tarih uyarsa gelirim tabii dedi.
Harika.
Ona göre ayarladık ve bu organizasyon ona uyan bir tarihte bu hafta içinde hava şartları kötü olması nedeniyle çok evet kötü bir havaydı.
İstanbul'un en soğuk akşamıydı o gün belki de.
Arkadaşların çoğu gelemedi üyelerimiz ama sağlık olsun. Böyle bir organizasyon gerçekleştirdik ve güzel oldu. Ee, sağ olsun kendisi kalktı geldi. Böyle bizim ciddiyetimizi göstermek için, böyle imkan sağladığı için kendisine de bu meyanda teşekkür etmek istiyorum açıkçası.
Tabii biz diyoruz ki hani mesela Türkiye'de ihracat yapmak isteyen, özellikle Avrupa pazarına gitmek isteyen şirketlerimize, ki özellikle de KOBİ'lerimiz için yapıyoruz bu işi.
Aynen, aynen. Büyüklerimiz zaten kendi yollarını aşmışlar, onlar yollarını katletmişler.
Onlar kendi göbeğini kendisi kesmiş. <laughs>
<laughs> Evet, biz ama e, kesemeyenler için, <laughs> küçük ve orta boyutlar için bu konuda elimizden gelen destekleri ve senin sayende bu e, imkanı sağladığın için insanlara ulaşmamız daha imkanlarımızdan e, birlikte yaparak bu işi e, gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Aynen öyle, aynen öyle. Ki ama bakın yani mesela Büyükelçinin gelmesi, yani konsolosun gelmesi çok, başkonsolosun gelmesi çok önemliydi.
Elimizden geldiği kadarıyla. Başkonsolos.
Ki Büyükelçiliğin desteğiyle tabii ki bu oluyor.
Tabii ki. Mutlaka, mutlaka.
Yani Ankara destek veriyor, Ankara'daki İsviçre destek veriyor.
Mutlaka. Tabii ki.
İstanbul'daki İsviçre de diyor ki evet, yani Türkiye'nin üreten şirketleri İsviçre'ye gelebilirsiniz.
Evet. Evet.
Peki neden İsviçre'ye gelmeliler?
İsviçre Avrupa'nın merkezi bir sisteme sahip olan bir ülke. Bunu hepimiz biliyoruz. Çok küçük bir ülke. Hep söylüyorum, sekiz buçuk milyon nüfusumuz var zaten. Ama e, İsviçre'den ulaşım her tarafa mükemmel. Yani her tarafa gidebiliyorsunuz. Avrupa Birliği olmayan bir ülke. Bunu basa basa söylüyorum. İnsanlar bunu bazıları bilmiyor hala. E, bu tabii ki e, demek değildir ki İsviçre dışlanıyor. Hayır. Çünkü bazı normlar, işbirlikleri zaten birlikte oluyor. Almanya olsun, diğer ülkeler olsun. Ama İsviçre e, prestij biliyorsun. Yani İsviçre deyince bir kartımızda İsviçre göründüğü zaman, bunu şimdi yeni kuran şirketlerimiz var. E, son iki üç ayda bayağı şirket kuruluşları yaptık. E, diyorlar ki yani üç dört ay, beş ay içerisinde katlebileceğimi düşünerek, yani hedefim buydu ama e, senden yola çıktık. E, gerçekten bize bir öncülük yaptın. E, ben biraz öyle şey yapmayı, mütevaziliği severim ama peki e, açık.
Akıncı ruhuyla.
<laughs> Ama diyorlar ki gerçekten üç hafta dört hafta içerisinde bu zamanı e, çok kısa bir dönem içerisinde e, itice, istediğimiz yere vardığımızı görüyoruz.
<laughs>
E, bunun için e,
Ama kadınlar her zaman mesela Kurtuluş Savaşı'nda da çok öncü.
evet.
İşte e, Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin de bu, bugün özellikle ki bu hafta onu şey yapıyoruz, anıyoruz saygı ve rahmetle.
Evet. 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 Evet.
Bir kadın dünyaya ne kadar çok değiştirebiliyor onu görüyoruz.
Allah rahmet eylesin. Çok. Evet.
Yani Türkiye'den de bir kadın çıktı, İsviçre'ye gitti, İsviçre'ye yerleşti. İsviçreliler gibi oldu. İsviçreliler onu bağrına bastı, değil mi? Ya kaç yıldır İsviçre'desiniz?
elli altı. Bitti.
elli altı yıldır İsviçre'desiniz.
elli yediye girdik, evet.
Yani diyorsunuz ki neden Türkiye'den İsviçre'ye kimse gelip iş yapmasın?
Evet, evet.
Ürününü ve hizmetini satmasın, değil mi?
Evet, evet.
Neler yapılabilir mesela?
Şimdi imkanlar çok. Şimdi sektörden sektöre tabii değişiyor. Herkes diyor ki ben benim sektörüm orada başarılı olabilir mi? Öyle bir şey yok. Bir mücadele etmek lazım. Yani ben şirketimi kurdum, e, geldin tamam her şey tamam ama böyle oturayım, e, herkes beni bulsun şirketim var diye. Yok, bir çaba göstermek gerekiyor. Bu çaba tabii ki biz destek veriyoruz. Diyorum ya ben, e, şirket bizi ne kadar istiyorsa biz o şirketin o zamana kadar arkasındayız. Amacımız bu. Yani ben öyle biraz e, ne derler e, şirketin bir aile parçası olarak görüyorum kendimi. Her şirket için geçerli benim için ve ayrım yapmıyorum.
Mesela şimdi İlknur Hanım, mesela yurt dışında bir iş yapmaya çalışıyorsunuz bu anlamda.
Evet.
İşte firmalardan bilgi istiyorsunuz. İşte size diyorlar ki X lira ya da X, orada euro yok, orada frank var.
İsviçre frankı.
X İsviçre, İsviçre frangı diyorlar.
Evet.
Sonra aradan bir süre geçiyor, diyorlar ki size yani bu biz bunu X dedik ama bir de artı biri var bunun. Hani bunu da yapmamız gerekiyor, sonradan çıktı. Ama bir süre geçiyor. Ya biz X artı bir dedik ama X artı bir artı bir daha olması lazım falan. İnsanlar da doğal olarak biraz çekiniyorlar güvenme konusunda.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama ben e, başkonsolosu görünce bunun bir anlamda yani bu işin sigortası olduğunu gördüm. Çünkü yani Avrupalılar yaş tahtaya basmazlar İlknur Hanım.
Tabii ki doğru diyorsun onu. Ee, tabii ki bir mücadele, bir e, bir risk olmadan olmaz zaten.
Tabii.
Ama o riski e, elimizden geldiği kadar en düşük noktaya getirmek zorundayız. Yani biz böyle düşünen bir aileyiz. Eşimle birlikte yapıyoruz zaten bu işi. Mühim olan insanlara e, en uygun Desteği vererek, en uygun fiyatlara maliyeti düşürerek bunu ulaştırmak. Rekabet tabii ki bu yaptığımız için kesinlikle, kesinlikle.
Sürprizlerle karşılaşmıyor size çalışanlar.
Anahtar teslim ediyoruz ve bunun arkasındayız.
Mehmet Bey de buradan hakikaten bir adını analım yani. <laughs> Patron İlknur Hanım olsa da değil mi?
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Burada her güçlü bir kadının arkasında bir de erkek var yani.
Tam tersi oldu biraz.
Tam tersi oldu değil mi?
<laughs>
O zaman şöyle diyelim yani siz e, Mehmet Bey ve siz hakikaten e, kişiye özel elbise diken terzi gibi.
Aynen öyle görebiliriz, evet.
Hangi sektörde olursa olsun, hangi iş kolunda olursa olsun oradaki insanların yani oradaki vatandaşların buraya gelmesi, e, mesela bir sağlık merkezinin İsviçre'de kurulması, orada şirket açması, buraya İsviçreleri getirmesi, bu tarz şeyler mümkün mü?
Evet. Evet. Mümkün ama şu ara biraz e, durakladı.
Pandemiden dolayı.
Evet, bazı sıkıntılardan dolayı e, kimse gelmiyor.
Ama biz yarınları konuşuyoruz.
Neden olmasın? Biz her şeye açığız.
<laughs>
<laughs>
Peki Türkiye'de üretim yapan şirketler neden İsviçre'yi tercih etmeli orada şirket kurmak için?
Çünkü neden? E, Türk firması olarak bazı önde problemler yaşayabiliyorlar firmalarımız. Ama bir İsviçre firması, head office İsviçre olan bir firmayı bakış açısı değişiyor. Bunu gerçekler, bunları e, öz arzu edemeyiz, e, dikkat etmemiz lazım. Ama bir İsviçre firması olarak insanların e, oradaki imkanlara güvence bir kere ön plana geliyor. Yani bu kişi tamam üretimini Türkiye'de yapabilir veya imalatını Türkiye'de yapabilir ama İsviçre'de bir şirketi var. Bu zaten çok.
O iyi bir imaj. Peki İsviçre'de şirket kurup da dünyaya açılmak mümkün oluyor mu? O ve nasıl oluyor?
Zaten hedef o.
Ha, hedef o.
Hedef o. Hedef o. İsviçre'de tabii ki piyasa var ama çok küçük bir piyasa. Bunun için Almanya, Fransa, İtalya, Avrupa'nın bütün ülkelerine açılma imkanı İsviçre'den doğru muhteşem.
Aslında dünyaya açılan pencere.
Aynen öyle. Adım köprü olarak göreceksiniz.
Ee, köprü.
Ben bunu derim sadece.
Dünya köprüsü.
Evet. Biz o köprünün bir parçası olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Peki e, nasıl Türkiye'deki mesela belki bu pandemi şöyle de iyi oldu aslında. Yani her şerde bir hayır vardır derler ya.
<laughs> Evet.
Biz çok iyiydik İlknur'cum. Böyle yani acayip keyifliydik.
Rahattık.
Paralar geliyordu. İşte karlar fena değildi. Maliyetler bu kadar yüksek değildi.
Evet.
Sonra aa bir baktık ki evlere kapandık. İşletmeler küçüldü.
Evet.
Satışlar azaldı. Bizi ne yaptı bu? Uyandırdı. Ne konuda?
Hareket etmemiz gerekiyor artık gibisinden.
Biraz tembelleşmişiz ama.
Evet, rahatlık.
Belki bu e, virüs bizim üzerimizdeki bu rehaveti de attı.
Et, evet, bir etki oldu e, mutlaka. E, çünkü işler tıkırında gidiyordu. Yani e, az çok tıkırında gidiyordu.
Tabii. <laughs>
E, bu pandemi tabii ki hepimizi eve kapadı. E, Biz de tabii ki nasibimizi aldık bu pandemiden dolayı. Ama şimdi görüyorum ki insanlar, e, şunu fark ettim ben Sami. Şu son iki ayda bir, iki aydan beri, bizim web sitemiz uzun yıllardan beri var zaten ama beni kimse aramıyordu web sitesinden, üstünden. Google'a girip de İsviçre'de şirket kuracağım gibisinde bir arayış yoktu. Ama beni şimdi ortalama iki üç kişi, firma sahibi, bayağı köklü firma sahipleri arıyor telefondan.
Ve diyorlar ki ben nasıl gelebilirim İsviçre'ye? Ne yapabilirim? Ben büyümek istiyorum.
Tabii.
Bu artık insanlara oturup da bilgisayar biliyorsun artık herkes evinden doğru e, bazı araştırmalara başladı.
Hazreti Google'a girince <laughs>
Evet, e, böyle çalışmalar şu anda gerçekleştiriyoruz ve şirketlerimizi son dönemde çok enteresan bu şekilde kurduk.
yani e, dijitalleşmeyi çok sevdik bir kere pandemide.
Evet, evet, online.
Dijitalleşme bence İlknur Timur'a ulaşmanın da köprüsü oldu.
<laughs> Umarım ki.
<laughs> Peki çok pahalı mıdır böyle maliyetler?
<laughs>
Yani ben orada şirket kurmaya kalkıyorum. Şimdi hakikaten insanın gözünde düşününce İsviçre, frank, huu falan oluyorsun yani.
Evet, evet. Gerçekten fiyatlar tabii İsviçre pahalı bir ülke. Dünyanın e, galiba Japonya'dan sonra İsviçre ikinci pahalı bir ülke olarak e, biliniyor. Ama biz e, fiyatlarımızı oldukça düşük tutmaya çalıştık.
Ya bunlar içerisinde mesela beni en çok korkutan İlknur şu mesela şirketi kurdun, arkasından bir baktın sigortada bir şey çıktı, bir baktın muhasebede bir şey çıktı, bir baktın devlete banka hesaplarında bir şey çıktı ve sürekli artı maliyet.
Maliyeti düşmeye çalıştık.
Karşılaşıyor muyum? Yoksa tek bir rakam ve her şey onun içinde mi?
Bizim öyle bir şeyimiz yok. Ben zaten İsviçre'nin e, iki tane kökenli bankasında çalışıyorum. Birisi ikinci büyük, birisi dördüncü büyük.
İyi.
Ben bunlardan Türkiye çünkü biliyorsunuz biraz e, listede e, düşüklerdeyiz.
E, C D S'imiz, C D S'imiz çok maalesef istenildiği seviyede değil yani.
<laughs> Evet düşük, evet. Ama biz bunu aştık. E, doğru kişilerle konuştuğum için, oradaki e, bağlantılar evvelallah güçlü olduğu için ben bunu e, doğru kişilerle buradaki paylaşımı başarmaya çalışıyorum. Yani maliyeti bu şekilde düşürmeye çalışıyorum. Zaten vergi olayı e, Türkiye'deki gibi her ay bir mali müşaviri bir bedel ödeniyor diyebiliyorum. Ama İsviçre'de böyle bir şey yok.
Bir kere mi?
Sene sonunda.
Ha, sene sonu.
Sene sonunda hayır, bizde öyle bir şey yok.
Aylık değil.
Sene sonunda mali müşaviriniz sizin e, gelir gider neyse onları şeyinize göre ayarlıyor ve muhasebenizi hazırlıyor.
Bakar.
Devlete beyan ederek bunu vergisini veriyorsunuz.
Başka neler var mesela bankaya yapılan işlemlerde ya da diğer işlemlerde?
Yok, çok düşük. Benim bankalarım çok düşük.
Çok güzel.
Evet, çünkü ben özel private banking olarak çalışmıyorum.
Peki.
Resmen yani transaksiyonlarını yapan bir bankalarla çalışıyorum.
Peki vergilendirmeler nasıl oluyor orada? Gelir vergisi, kurumlar vergisi vesaire.
Bizde öyle bir şey yok. Bizde sadece kazanç vergisi vardır. Kazanç vergisi de çalıştığımız kantonda bayağı düşük. İşte amaç zaten İsviçre üzerinden köprü dedik ya, o köprüyü değerlendirerek başka ülkelere e, faturalandırma.
Devlet diyor ki gel burada yatırım yap, şirket kur, oradan kazanmayayım ama sen yurt dışında iş yaptığın zaman ülke kazansın.
Evet, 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 aynen. Ben oradan kazanıyorum, sen de yüzde on iki verginle kazancını kapatabiliyorsun diyor. Başka da bir vergi yok zaten bizde.
Çok güzel. Peki buradan e, iş yapmak isteyenlere İlknur Timur'a nasıl ulaşacağız? Tim Swiss.
Yani senin sayende artık bunu sen
Kolay değil mi? <laughs> Valla sen ticaret elçisi gibi aslında burada çalışıyorsun.
<laughs> hep bunu söylüyorsun.
Ateşesi gibi.
Ben biraz bu <laughs> o konular biraz öyle şey.
Ama öyle. Fahri ticaret ateşesi diyeyim o zaman.
Yok estağfurullah öyle.
Daha doğru olsun. <laughs> Ticari ateşelerimize haksızlık yapmayalım.
<laughs> Yok tabii ki.
Peki orada Türkler mesela bu anlamda oradaki bürokrasi nasıl destek oluyor mu size?
Ben Türklerle pek çalışmıyorum orada.
Hiç gerek de kalmıyor zaten, değil mi?
Yok. Çünkü dillerini Türkçemden daha iyi konuşuyorum. Onun için ben hep İsviçrelilerle, benim yani muhasebecim, avukatlarım, görüştüğüm kişiler hepsi İsviçreli. E, o kişilerle.
Aslında gerçek lobicilik bu değil mi? Yani lobbying dediğimiz hikaye, Türkiye'nin adını Avrupa'da, yurt dışında duyurmak, ticaretle yapılsa Türkiye'ye daha fazla şey kazandırmaz mı?
Mutlaka. Mutlaka. Biz de bunun bir parçası olabiliyorsak ne mutlu bize.
Aynı şeyleri düşününce konuşmak kolay oluyor İlknur Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
<laughs> Teşekkür ediyorum efendim. İlknur Timur. Bugün hakikaten gene keyifli bir sohbet yaptık. Tim Swiss danışmanlık kurucusu diyorum.
Benim için de öyle.
Ve e, Türkiye ile ilgili, KOBİ'lerle ilgili aslında yapılacak çok iş var. Şimdi pek çok sektör bu işe girebilir.
Evet. Evet.
Hizmet sektörleri de buna dahil.
Dahil. Şu anda iki ay önce bir e, doktorumuzu şirketini kurduk.
Uuu.
Evet, e, estetik üzerine. E, şu anda hatta bana şöyle bir şey söyledi, e, bir sözü var. E, internete girmiş, çok biraz kendisi dinlerse çok gülecek şimdi. İnternete girmiş, bizim sitemizi e, incelemiş, web sitemize girmiş. Eğer e, kara bir bayan olsaydın sana gelmezdim dedi. <laughs>
<laughs> E, pozitif bir bayan var karşısında.
Değil mi? <laughs> Yani çok enteresan. E, şirketler de, İsviçre şirketleri de zaten e, iş insanlarına bazı anekdotlar var yani çok enteresan. E, ambalajcı bir firma mesela diyor ki ben diyor e, senden çok güzel mal alıyorum diyor. Bir büyük firma İsviçre'de. Ama e, sen İsviçre firması olursan ben senden daha çok mal alırım diyor.
Ha, tabii. Aslında Türkiye'nin düşük C D S'i, yani güven endeksi düşük ya.
Evet, evet.
Siz İsviçre'de şirket kurarsanız Türk ürünlerini daha kolay satarsınız.
Biz onu evet, evet, evet.
Buradan böyle bir sonuç çıkartabiliriz.
Bunu, evet, biz bunları desteklemeye çalışıyoruz Sami. Başka bir şey yapmamız bizim zaten e, bizim herhangi bir e, ne derler özelliğimiz yok. Biz bunları insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Umarım insanlar da bunları değerlendirmesini e, bilirler ve yollarını.
Gene iddialı bir laf edeyim mi? İddialı konuşmayı seviyorum biliyorsun. Keşke Türkiye'nin ilk kadın ticaret bakanı siz olsaydınız. <laughs> İlknur Timur, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben teşekkür ediyorum sana.
Ee, çok bence güzel bir video oldu bu video. Ben çok keyif aldım. Hiç bitmesini istiyorum ama ne kadar çok insan izlerse de o kadar iyi. Uzun videolardansa böyle bomba gibi. Yani sizin gibi hızlı ve çevik bir kadına da uzun video yakışmaz zaten.
<laughs> Herkese sağlıklı günler diliyorum bu vesileyle.
Pandeminin bittiği ve bol bol yüz yüze görüşebildiğimiz.
İnşallah.
Bundan sonra İsviçre'den bağlanacağız size. Oradan haberler alacağız.
Tabii ki.
Efendim bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Üreten T V'den yaptığımız yayın burada sona eriyor. Ee, İlknur Timur hakikaten Türkiye'nin yurt dışındaki fahri ticari ateşesi gibi ciddi anlamda faaliyetlerde bulunuyor. Biz de KOBİ'lere bu anlamda rehberlik yapmak istedik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.